Hep çalışırdı. Ondan
Beni hep şey yaptım. Bahçelik yaptım. Çiftçilik yaptım. Hayvancılık için yaptım. Leşberlik yaptım. Hep şey beceririm ben.
tarlamız vardı yol üstünde de sürülürdü bizim tarla orada. Ortak verdiydi annem o tarlayı bir çiftçiye da sürerdi. Bu da geldi dedi gene hayırdır dedi. Kimindir bu tarla şu süren dedi. Dedi gene kaynananın. Hangi kaynananın dedi bu da. Kaynananın bilmem senin haberin yoktur, annen nişan etti seni. Yok haberim yok. Geldi eve derken ne? Ma nişan ettin beni evet. Beni ne sormadı? Ben kızı görürüm beğendim. Nişan ettim seni. Nişan ettim. Geldiler nişan. Derler de komşular nişanlın geldi. Ben koşturdum dışarı. Ne bilirdim nişanlı neydi? Çıkardım, bir komşu vardı yeni evli bizim orada. Ve nişanlın geldi. Bana ne nişanlımdan? Ben nişanlı isterim. Giderdim komşuya. Bu da gücenir de kaçardı. Ya ben kaçardım, bu da kaçardı. Aylar sürdü böyle. Bir sene geçti aradan. Hemen hemen. Ondan sonra annem de rahmetli çok kızardı. Ve nişan oldun, nişanlın gelecek bana ne dedim, sen nişan edesin beni, ben nişan isterdim. 12 yaşında çocuk bilir nişanlı. Mecburiyetten ondan sonra 14 yaşında, 15 yaşında artık başladık da nişanlıya şey derdik ondan sonra. 16 yaşında evlendim.
Ölüm döşeğine sorsalar son arzun diye, bir kez görüp ölmek için yine seni isterdim ben, yine seni.